Merhaba, ben Zeynep. Bu podcast'te lisede yabancı dil bölümünde neler yapıldığını, bu bölümü seçerken nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlatacağım. Bildiğiniz gibi seçebileceğiniz 4 alan var. Sayısal, sözel, eşit ağırlık ve yabancı dil. Bazı okullarda sözel ve yabancı dil sınıfları açılmıyor. Alan seçiminde bunun da etkisi olabilir. İstediğiniz alanı seçebildiğinizi varsayarak dikkat etmeniz gereken birkaç şeyden bahsedeceğim. Öncelikle bir hedefiniz olmalı. Meslek, üniversite vesaire. Acele edip yanlış karar vermemeniz için düşünmeye ve planlamaya mümkün olduğu kadar erken başlamanızı tavsiye ederim. İlginizin ve yeteneğinizin olduğu alanları düşünüp ona göre bir karar vermelisiniz. Kendimden örnek vereyim. Ben küçüklüğümden beri İngilizce ile haşır neşirim. İlgim de var, yatkınlığım da. Hedeflerime de uyan bir bölüm olduğu için yabancı dil bölümünü seçtim. Alan seçimini ben 10. sınıfta yapmıştım. Genelde de 10. sınıfta yapılır. Bu demek oluyor ki liseye yeni başladıysanız düşünmek için en az bir seneniz var. Seçtikten sonra karar değiştirirseniz korkmayın. Yanlış hatırlamıyorsam 11. sınıfın ilk haftalarında alan değiştirebiliyorsunuz. Yılın sonunda da değiştirebiliyorsunuz diye biliyorum. Giriş bu kadardı. Şimdi önce bölümü kimlerin seçip seçmemesi gerektiğinden, sonra da bölümdeki derslerden bahsedeceğim. Kimler yabancı dil seçmeli sorusundan önce kimler seçmemeli sorusunu cevaplamak istiyorum. Çünkü birçok insanda yabancı dil bölümünün kolay olduğu yönünde bir algı var ve kolay olduğu için seçmeyi düşünenler olabilir. Yabancı dil bölümünün diğer bölümlere kıyasla daha rahat olduğu söylenebilir. Ancak zorluğu yok da diyemeyiz. İngilizcenin haftalık ders sayısı artıyor ve bu hiç hafif bir artış değil. Almancayı yani ikinci yabancı dili de sayarsak haftada 20 saat yabancı dil görmek ağır gelebilir. Konuların yoğunluğu olsun, sınıf ortamı olsun, öğretmenlerle ilgili durumlar olsun. Dersi çekilmez kalabilecek birçok etken var. Şunu söylemeden geçmeyeyim. İngilizcemi geliştirip yurt dışına gideyim deyip bu bölümü seçmeniz çok yanlış olur. Çünkü yabancı dil bölümünde sadece konuşmada ve günlük hayatta kullanılan İngilizceyi değil, mesleki ve resmi düzeyde kullanılan İngilizceyi de öğreniyoruz. Geliştirmiş olur musunuz? Olursunuz. Ama bu yönde bir meslek düşünmüyorsanız inanın faydadan çok zararı olur. Kısaca yabancı dil bölümünün de diğer bölümler gibi zor ve kolay yanları var. Önemli olan size hangisinin daha uygun olduğu. Şimdi de kimler yabancı dil seçmeli sorusunu cevaplayayım. Başta İngilizce olmak üzere yabancı dillerle ilgileniyorsanız, bu ilginizi mesleğe dönüştürmeyi düşünüyorsanız, İngilizceyi seviyorsanız ve okumayı da seviyorsanız yabancı dil bölümünü seçmek sizin için iyi bir fikir olabilir.
Yoğun ve haftalık sayısı fazla olan dersleri göze alabilecekseniz ve saydığım özelliklere sahipseniz ne ala. Aslında İngilizcenin ders sayısının bu kadar artmasının iyi bir yönü de var. Diğer derslerin sayısı az oluyor ve dersler daha iyi geçiyor. Derslerin hafiflemesi dışında İngilizcenin detaylanması durumunu da unutmamak gerek. Bunun kötü olduğunu düşünebilirsiniz. İngilizceyi ve öğrenmeyi seviyorsanız hiç de kötü bir şey değil. 9 ve 10. sınıfken yabancı dil bölümündeki İngilizce 9-10'dakine benzemez diyenlere pek inanmazdım. Farklı olacağını biliyordum tabii ama gerçekten de benzemiyormuş. Daha çok teknik detay, daha çok konu, daha çok istisna. Neyse ki İngilizceyi seviyorum. 12. sınıftaki ders sayılarını henüz bilmiyorum. Ancak 11. sınıftakilerden bahsedebilirim. Tahmin edeceğiniz üzere İngilizcenin haftalık ders sayısı artıyor. Lisenin ilk iki senesinde haftalık ders sayısı 4, seçmeli derslerde 6 olan İngilizce, yabancı dil bölümünde 12 artı 4 olmak üzere 16 saate çıkıyor. Dersler ve sayıları o yılki programa veya eğitim sistemindeki müfredattaki değişikliklere göre değişebilir. Ancak genel olarak böyledir. İngilizce dışında diğer bölümlerle ortak olan edebiyat, tarih, felsefe, din, resim, müzik, beden eğitimi dersleri var. Matematik temel düzeyde 2 saat görülüyor. Ayrıca seçmeli spor eğitimi adında bir ders de var. Beden eğitimi dersinin saati artıyor gibi düşünebilirsiniz yani. Tabii bu da okuldan okula değişecektir. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.